Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık form dosyasına geçeceğiz. Yani form projesine geçeceğiz. Ee, şimdi öncelikle size bir tane size bir tane Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı kitabı göstereceğim arkadaşlar. Burada bizim ko- ele aldığımız bütün konular var. Ee, ve ayrı, ayrıca ben size artık e, ödev vermeye başlayacağım. Bu ödevleri yapacaksınız ve yaptıktan sonra kontrol etmek için bu kitaptan yararlanacaksınız. Bu onuncu sınıf kitabı ve e, lise bölümünün, e, lisenin bilişim bölümünün yazılım alanında arkadaşlar bunlar. Şimdi ilk önce Google'a giriyoruz. Buraya N T P, N T P onuncu sınıf diyoruz ve robotik ve kodlama seçeneği çıkıyor. Buraya tıklayalım. Buradan bu kitabı indirin ve ayrıyeten bu kitabı da indirin. Yani robotik kodlama sizin işinize yarar mı bilmiyorum ama ne-, e, nesne tabanlı kesinlikle işimize yarayacak. Şimdi ben o, e, N T P'yi açayım. N T P kitabını. Buradan aşağı indirelim arkadaşlar. İndirelim. Burada, e, size şeyi açmanızı gösteriyor. Nedir onun adı? Form dosyasını açmayı gösteriyor. Burada da C Sharp ile ilgili, e, bilgiler belirtiyor size. Şimdi buradan bir form dosyası açalım. Şimdi artık konsolla bir işimiz yok. Bunu artık silebilirsiniz. Ve aynı zamanda buradan sildikten sonra unutmayın, bunun kendi dosyasında mesela benim önemli dosyalarda C Sharp Visual Studio'da, e, kayıt oluyormuş. Bunu sildikten sonra aynı zamanda dosyadan da silmeyi unutun, e, unutmayın. E, ama kalmasını istiyorsanız orada bırakabilirsiniz. Şimdi burada, e, bütün diller değil C Sharp'ı seçelim. Bütün platformlar olsun, sorun yok. Buradan desktop, yani, e, buradan desktop'u seçin. Buradan da Windows Form App nokta net Framework olanını seçin. Ben de şurada kayıtlı zaten. Şurayı temizleyelim. Next diyelim. Şimdi Windows Form bir diyor. Buraya kurs bir yapalım. Ee, nokta net Framework dört nokta yetmiş iki tamam. Böyle create diyelim, oluşturalım.
Tamam. Oluşturduk. Şimdi e, arayüzümüzü bir tanıyalım ilk önce. Tam yüklenmesini bekliyorum. Tamam, yüklendi. Toolbox diye bir seçeneğimiz var arkadaşlar burada. Sizde eğer burası açık değilse hemen e, şurasıydı sanırım, yanlış anlamıyorsam, hatırlamıyorsam. E, aynen burası Toolbox. C T R L Alt X tuşlarına basarak da çağırabiliyorsunuz. Buradaki kısa yolların hepsini ezberlemenize gerek yok ama önemli olanları ezberleyebilirsiniz. Yani burada çok önemli bir şey görmüyorum ben aslında ama böyle kendiniz elinizle çağırabilirsiniz. Ee, başka aynı şekilde konsol ekranındaki gibi buradan start diyoruz. Buradan dosyalarımızı yüksel-, yüklüyoruz. Toolbox'ta burada arkadaşlar ee, şöyle yapalım. Şunu şuraya bir sabitleyelim. Heh, formumuz şurada gözüksün bize. Şunu da şöyle yapalım. Salı şunu da sabitleyelim şöyle. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi burası da çıkış yerimiz. Zaten bunları ben size açıklamak istemiyorum. Bunu ben e, ilk dersimde söylemiştim size. İkinci dersimde sanırım. İlk ders değil. Burada e, bizim form uygulamamızda kullanmam, kullanabileceğimiz araçlarımız var arkadaşlar. Burada mesela bizim en çok işimize yaran, yarayan şeyler buton olacak arkadaşlar. Label olacak. E, group box falan olacak da onlara şimdi değinmeyeceğim. Panel falan. E, menu strip, list box, list box, list box aslında alabilirim ama şimdi bunu bunu açıklamayacağım size. Bu bizim listemiz arkadaşlar. Bir mesela e, en basit neyden örnek verebilirim? Mesela bir hastaneye gittiniz. Siz e, kimliğinizi verdiniz. O sizin adınızı, soyadınızı, T C'nizi falan alıyor ya. Sonra e, sizin adınızı, soyadınızı yazıp böyle sıra numarası falan veriyor. İşte o o işlemler list box'ın içerisinde gözüküyor. Veya label'ın içinde falan da yapılı, yapılabilir ama list box'ta daha böyle sağlıklı oluyor. Daha güzel duruyor. Ama e, kendiniz farklı bir şekilde görünmesini istiyorsanız label'dan da yapabilirsiniz. E, şimdi başka başka var mı? Çok gözüme batmıyor burada ama vardır illa. Timer var. Text box var. Ha, text box önemli arkadaşlar. E, text box dediğimiz şey bizim kullanıcıdan veri aldığımız yer. Aynı ha, hani konsol ekranında console nokta readline yazıyorduk ya, ekranda yazan şeyi alıyorduk. Burada da text box'ın içerisinde yazan değeri kendimize alıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle bunların isimlerini nasıl değiştirebiliriz? Renklerini vesaire gibi formun rengini, düzenini nasıl değiştirebiliriz? Onları ele alacağım. Şimdi öncelikle mesela label'ımıza tıklayalım. Label'ımıza tıklayalım.
Ee, buradan e, arkadaşlar neden gözükmüyormuş şimdi fark ettim. Şimdi bunun üstüne tıkladığımızda normalde bunun özellikleri çıkması lazım sağ tarafta. Çıkmadı. Şunu kapatalım arkadaşlar. Ee, sabitlemeyi kaldıralım. Oradan kapatmayın. Buradan Properties kısmına geleceğiz. Tıkladığımız zaman sağda Properties sekmesi açılacak. Sonra bu sekmeyi sabitleyin. Burada zaten otomatikman sabitlemiş. Ve burada e, şunu şuraya alalım. Bunun içerisinde bir sürü özellik var arkadaşlar. Şimdi burada hemen önemli olanları ben söyleyeyim. Back color e, yazdığı gibi arka rengini belirliyor. Mesela burada siyah yaparsak arkası siyah olur ama yazı da siyah olduğu için bu sefer şey oldu. Ee, bakın fore color da ön yazı anlamına geliyor. Bunu da e, beyaz yapalım. Tam tersi olsun formla. Şimdi form e, ismi nedir? Şunlar dışında forma tıkladığınız zaman bu sefer fark ettiyseniz formun properties'ine geliyor. Yani özelliklerine geliyor. Buradan back color'unu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela ne yapalım? Ee, white smoke yapalım ya da çok bir şey değiştirmedi. Bu light gray yapalım. Ee, buradan da background image, yani e, arka fona, arka plana bir tane image, yani resim dosyası yüklüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da e, onun şeyini belirliyorsunuz. Mesela bir resmi eklediniz. Eğer buradan e, center derseniz resmi ortalıyor. Stretch derseniz resmi tam yapıyor. Zoom derseniz yaklaştırıyor. Vesaire vesaire. Onları ben daha sonra size öğreteceğim zaten. E, burada font. E, formun yazı tipini belirliyor. Sadece forma özel bu arada. E, ayrıyeten bunların da değiştirebilirsiniz. Mesela ben buradan kalın eğik olmasını istiyorum. Aynı şekilde on iki olsun boyutu da. Üstü de çizili olsun. Altı da çizili olsun. Ya da böyle güzel durmadı. Yazı tipi Türkçe olsun. Tamam. Fark ettiyseniz her şey bir tık daha çok büyüdü arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle bir şunu tekrardan küçültelim arkadaşlar. Hatta bir saniye. Hemen büyümüşken size şöyle de gösterebilirim. Şöyle gelelim. Formun üstüne tıkladık. Properties sekmesinden aşağıya indiriyoruz arkadaşlar. Buradan ee, şunu A'dan Z'ye yapın da bari her şeyi kolayca bulun. Ben buradan size bölümüne geldim. iki bin beş yüze falan filan işte bayağı büyük olmuş bu form. Bunu iki bine bin, bin yapalım. Gene büyük oldu. Şunu iki bin değil de bin beş yüz yapalım. Tamam arkadaşlar, böyle iyi. Hatta şunu da bin beş yüz yapalım. Sanırım sorun çıkar mı? Çıkar. O zaman tekrardan yapalım. bin altı yüze dokuz yüz diyelim. dokuz yüz tam, e, tam dokuz yüz olmuyormuş. Bir saniye. Düzeltelim şunu.
Ee, bin altı yüze dokuz yüz elli yapalım. Tamam, oldu. Ee, şurada bir tane daha bir şeyimiz kaldı sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. List box'ımız mı kaldı? Gitti galiba. Neyse. Çok şimdi zaten onunla bir işimiz yoktu. Ee, burada da kontrol box'ımız var. Yani şurası. Buraya true dediğimizde burası gözüküyor arkadaşlar. False dersek orası gözükmüyor arkadaşlar. Aynı şekilde şuradaki simgeniz de gözükmüyor. Yani ee, ikon da gözükmüyor. Cancel buton. Yani ee, cancel buton. Arkadaşlar, bu reddetme butonu da tıkladığımız zaman çalışıyordu. Sanırım e, hangi tuştu cancel buton? E S C'ydi galiba arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam E S C'ye bastığınızda bu butona basmış gibi sayılıyorsunuz ve bu butonun fonksiyonları, yani komutları çalışıyor. Ee, buradan başka forma tekrardan gelelim özelliklerine. Auto size var. Bunu otomatik büyüklük diye ayarlıyor arkadaşlar. Ee, burada otomatik büyüklüğünün şeyini ayarlıyorsunuz. Modunu ayarlıyorsunuz. Başka aşağıya indirelim, indirelim. Cursor var arkadaşlar. Bu da işimize yarayabilir. Normalde forma e, hiç, hiç bir şey yapmadığınızda ibrenin nasıl gözükmesini istiyorsanız buradan onu seçebiliyorsunuz. Mesela ben hand istiyorum. E, normal çalıştırdığım zaman form ekranında gördüğünüz gibi e, hand, yani el simgesi oluyor. Kapatalım bunu tekrardan. Bunu default'a döndürelim. Ee, başka ne gösterelim? Form border style. Yani burada forma e, çerçevesini ayarlıyorsunuz. Burada isterseniz buradan fixed single dediğinizde forma hiçbir değişiklik yapamıyoruz arkadaşlar. Bakın, e, ne büyütebiliyorum ne küçültebiliyorum. Şuraya bastığınızda sadece büyüyor. Fark ettiyseniz buradaymış bizim list box. E, şuradan hemen list box'a gelelim arkadaşlar. List, list box'ın location'ı var arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Buranın hepsini silelim. ona noktalı virgül olacak. ona on yapalım. Sonra bu buraya geldi arkadaşlar. Location komutumuz da böyle işe yarıyor. Ee, başka burada ikon var. İkon ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İkon eklerken P N G veya e, JPEG mi deniliyordu? Neydi bilmiyorum ama kısaltması şöyle yazılıyor arkadaşlar. Text özelliğine gelelim. Aynı zamanda bunun ismini de değiştiririz. JPEG veya P N G dosyalarını e, I C O dosyasına çevirmeden in, e, şey yapmayın. Buraya eklemeyin arkadaşlar. Çalışmaz.
Zaten fark ettiyseniz şurada da yazıyor aynı şekilde. Eğer mesela diyelim bir tane fotoğrafınız var. Bir tane fotoğrafınız var. Ee, şu siteye gelerek Convertio, e, sonra Türkiye ka- kanalına gelerek buradan dosyalarınızı seçin. A- Ekledikten sonra, hatta ben sizin için bir tane ekleyeyim. Bir tane e, kendi şeyimi, dosyamı indireyim. Buradan görüntü kısmına gelip buradan e, I C O dosyasını seçin ve dönüştür deyin arkadaşlar. Dönüştürdükten sonra şurada indirme butonu çıkacak. Onu indirdikten sonra o formunuza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya. Başka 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 help butonu var arkadaşlar. Buradan kendiniz e, açıp mesela diyelim formu kullanması için yardım edebilirsiniz. Burada Key Preview var. Mesela diyelim e, formda e, normal form ekranında ben S tuşuna bastım. S tuşuna bastığımda ona özel bir e, kod çalışıyor arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra e, event sekmesine gelip buradan ayarlıyorsunuz. Ama event'a daha şimdi değen e, şey yapmayacağım, değinmeyeceğim. O yüzden şunu şimdilik kapatalım. Üstüne çift tıkladığınızda da seçenek e, değişiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Başka location söylemiştim zaten. Main menu strips, onu da söyleriz yakında. Maximize box, yani şuraya bastığımızda bu tuş çalışsın mı diyor. Bunu false dediğimizde hani üstte de zaten neresiydi orası? Fixed single yaptık ya formun e, formun çerçevesine karışmasın diye. Bakın şimdi ne buradan karışabiliyoruz. Bakın hiçbir şekilde büyütemiyorum, küçültemiyorum arkadaşlar. Köşeye de getireyim. E, tam ekran yapma seçeneği de yok. Tamamdır. Şimdi aşağıya indirelim. Minimum size var. Bunları ellemeyin. Oto, otomatik size'da oluyor. Ee, başka ikonu göster diyor. Show in text var. Şurayı göster. Şurayı mıydı? Şuraya mı? Bir bakalım. Ben de tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Allah Allah. Bir başlatalım. Neresi gözükmüyor? Burası mı? Burası mı? Valla burada bir değişiklik fark etmedim ben ama vardır illa. Boşuna eklememişlerdir. Şimdi e, start position. Heh, bu çok önemli arkadaşlar. Genelde herkes soruyor. Mesela formu başlattığımızda bakın böyle yamuk bir yerde falan başlıyor. Ama bunun boyutu büyük olduğu için biraz e, düzgün başladı. Şöyle yaparsak şöyle yamuk bir yerde başlayacak. Ha, bu taraflarda falan başlıyor. Siz bunu formun gelip buradan e, start position'a Windows e, default location değil de center screen, yani e, ekranın ortası yapabilirsiniz veya bounce'ı yapabilirsiniz veya center parent. Bunu da seçebilirsiniz ama ben bunu öneriyorum arkadaşlar. Direkt e, ekranın tam ortasında başlasın. Fark ettiyseniz. Tekrar başlatalım böyle bir görün diye.
Ama bunu kapatırsak e, default location, heh, bunu kapatırsam bakın direkt şu taraflara doğru yaptı. Şimdi tekrardan açayım son kez. Enter screen. Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar tam ortada çalışıyor. Şimdi burada formun ismini diyor. Formun ismi ne olsun? Kurs bir olsun arkadaşlar. Bakın kurs bir diye değişti. Çalıştırdığımızda da böyle kurs bir diye gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Windows State var. Ee, programı çalıştırdığınızda otomatik olarak nasıl çalıştığını, nasıl çalışmasını istiyorsunuz. Mesela minimize et demesi, e, mesela diyelim şu an Visual Studio çalışıyor ya. Ben Visual Studio'yu çalıştırdığımda böyle başlayacak arkadaşlar. Yani benim uygulama başladığında bakın çalıştır diyeceğim. Bakın alt, altta başladı, gördünüz mü? Ekranda başlamadan. Ee, şimdi aynı şekilde bunu maximize et yaparsam bu sefer de tahmin edebileceğiniz gibi tam ekranda başlayacak. Gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda bunu normale çekersem normal hali ben nasıl ayarladıysam öyle başlayacak arkadaşlar. Ee, başka burada e, değinmem gereken bir şey yok arkadaşlar. Şimdi e, nesnelerin özelliklerine gelelim. Aman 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 yanlışlıkla yaptım. Şöyle bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Mesela diyelim formdayken e, form çalıştığında, yani yüklenirken hangi kodların çalışmasını istiyorsanız forma boş bir yere çift tıklayın. Bakın form load diye bir şey olacak. Metot olacak arkadaşlar. Şeyde öğrettiğim gibi. Konsol ekranında öğretmiştim metotları. Aa, pardon, öğretmedim. Şimdi öğreteceğim ben size. Ee, metot olacak arkadaşlar. Burası yüklenirken, yani form bir yüklenirken ona göre şey yapacağız. Ee, kod yazacağız. Burayı kapatalım. Ee, aynı zamanda buradan View Code ya da F yedi tuşuna basarsanız, F yedi tuşu nerede bakayım? F yedi tuşuna basarsanız e, kodlar sekmesine geçecek. Ve buradan mesela diyelim form load, tekrar şuraya gelelim. Eğer buradan form load'da kod yazmak istemiyorsanız sakın buradan silmeyin arkadaşlar. Silerseniz veya herhangi bir dosyayı referansı olup da silerseniz tak böyle error alırsınız arkadaşlar. Buraya geri gelelim. C T R L Z diyelim. Sildiğimiz kodlar, yani böyle e, hata düzelene kadar C T R L Z yapın arkadaşlar. Sonra mesela burayı sileceksiniz ya, event yerine gelin arkadaşlar. Form bir load. Bunu tamamen silin. Sonra boş bir yere dokunun veya enter'e tıklayın. Tamamdır. Bakın referansı silindi. Şimdi rahatça, gönül rahatlığıyla silebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun da olmadı.
Burada e, bir sürü işimize yarayacak şeyler var ama buraları şimdi geçmeyeceğim. Başka mesela buraya diyelim. Sadece buna özel e, cursor yani e, ibreyi ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zam- aynı zamanda context menu strip bu da var ama bunu şimdi söylemeyeceğim. Erken daha. Başka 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 locked yani kitleme anlamına geliyor arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yapılmıyor ona. Başka max uzunluk var arkadaşlar. Bunu e, hani bir değer girildiği zaman start diyelim. Mesela şu an buna ben böyle birkaç tane değer girdim. Bunun maksimum değerini ayarlamak için oraya e, length'e değer giriyoruz arkadaşlar. Neresiydi burası? Şuraya tıklayalım tekrardan. E, şurası max length. İşte bu da aynı zamanda maksimum yani sınır uzunluk anlamına geliyor. Length uzunluk anlamına geliyor arkadaşlar. Başka multiline var arkadaşlar. Multiline e, normalde text box'ınız otomatik ayarlanıyor. Uzun e, dikey uzunluk olarak. E, eğer siz bunu açarsanız, pardon bunu bozdum yanlışlıkla. Şunu da e, açalım diyelim arkadaşlar. Bu sefer şu uzunluğu da siz karar veriyorsunuz. Ama ben bunu önermiyorum arkadaşlar. Eğer siz dikey uzunluk olmasını istiyorsanız bunu silip şunun üstüne tıklayıp del tuşuna basarsanız silme silme işlemi gerçekleşiyor. Veya şöyle tıklayıp delete de diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ya da böyle deyip C T R L D, e, pardon C T R L C, C T R L V yaparsanız kopyalıyor arkadaşlar. Ee, başka ne yapabiliriz? Size göstermek istediğim şey şeyi arıyorum arkadaşlar. Ee, şuraya yazalım ya. Text Masked text box, e, rich text, text box. Sanırım buydu. Bu muydu? Aynen. Buymuş arkadaşlar. Böyle e, enter'e falan bastığınızda da aşağı satıra falan alıyor bu text box'ımız. Gördüğünüz gibi. Rich text box neydi arkadaşlar? Ha, bu aynı şey. Aynısı pardon. Masked text box. Burada mesela diyelim bir telefon numarası falan girerken ilk üç hanesini parantez içerisine alıyor. Diğerlerini böyle ilk üçünü ayırıyor. Sonra iki iki diye ayırıyor ya arkadaşlar telefon numarasında. Aynı e, şuraya bir giriş yapabilir miyim? Dur bakalım. Şuraya sıfır beş yüz otuz dört şöyle bir numara sallayalım arkadaşlar. kırk beş elli altı. Gördüğünüz gibi hani böyle yapıyor, sonra buraları parantez içerisine alıyor ya arkadaşlar. Masked Text Box'ta bu işe yarıyor arkadaşlar. Siz bunun kodlarına giriyorsunuz nasıl olacağını.
Sonra e, değer girildiği zaman otomatik düzeltme yapılıyor. Context menu strip'te şimdi buna değinmeyeceğim. Bu daha erken. Başka items falan şöyle çok önemli olan bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım yok arkadaşlar ya. Ee, şimdi form dosyasına girişimizi yaptık. Bir dahaki derste çok ee, bir dahaki derste ufaktan kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz arkadaşlar.